Parçaları verdin mi? Parçaları.
Saçma bu. Biz dört tane görev ama o kadar kısa mesafeden şey olmaz. Muhtemelen kurşun isabeti.
Ben
Değerlendiriyoruz. Muhtemelen hani
Şu duvarı bak gördün mü?
Hangi duvar? Ha, şurayı gördüm abi. Sen
Değişmesi lazım.
Kurşun izleri diyordunuz hocam.
Şuralarda kurşun, yani şuralara kurşun. 4 el gelmiş.
Arka tarafta Cem abi.
Ha, şurada.
Evet, oradan bakarsın.
Şurada 4, şuraya 4 defa 1, 2, 3, 4 diye kurşun izi gelmiş. Onun bir tanesi duvara doğru gelmiş. Şu karşıdan muhtemelen ateş edildiğini varsayıyoruz. Karşıdan buraya geldiğini varsayıyoruz. Yani pek tesadüf gibi görünmüyor. Polislerimizin ilk söylediği şey de tesadüf olmadığı yönünde ama olay yeri bittikten sonra inceleme, araştırma, ondan sonra daha net bir şey söyleyeceğiz.
Müdürlerimize bilgi vereceğiz. Biz size de bilgi verirler. Olay yeri açısından size bilgi veririz. 4 adet.
Olay saat tam 7'yi 05 geçe olmuş, 19.05'te. Ben Can Ataklı Cemil Barlas'la beraber Bir An TV'de yayındaydım. 7'yi çeyrek geçe kardeşimin eşi beni aradı. O olayı anlattı. Ben hemen olay yerine geldim. 4 el ateş edilmiş. Yani ev şurada görünen ikinci katta, üçüncü kat gibi karşıdan. Polislerimizin ilk söylediği şey pek tesadüfi gibi görünmüyor. Yani 4 el ateş pek tesadüfi gibi zaten olması mümkün değildir. Ama sağ olsun İstanbul Emniyet Müdürümüz Mustafa Çalışkan Bey ve diğer bütün emniyet güçlerimiz tek tek aradılar. Herkes olayı inceliyor, tek tek bakıyor nedir ne değildir diye. Olay yeri inceleme, terörle mücadele, asayiş şube ekipleri, hepsi cinayet masa ekipleri birer birer bakıyorlar. Herhangi bir şey yok, herhangi bir sıkıntı ya da şey olması gibi bir şey var mı yok mu onları göreceğiz. Ama bu eğer bir terör eylemi ise, yani DHKPC, PKK, FETÖ diğerleri ise bu vız gelir tırıs gider. Yani şahsıma yapılan bir şeyse bu benim birbirini asla korkutmaz yani. Ev benim üzerime, bütün faturaları, ama kardeşim oturuyor 10 yıldır oturan o burada. Dediğim gibi tesadüfi gibi görünmüyor ama net bir şey söylemek için polislerimizin ve emniyet teşkilatımızın net bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Onlar yaptıktan sonra zaten kamuoyuyla bize paylaşırız ne olduğunu.